Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Geometrinin İlacı T Y T A Y T Soru Bankası Benzerlik iki Test iki sayfa seksen bir ve seksen iki ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. A B C bir üçgen, B D ve A C B açıları eşit. A D iki birim, B D üç birim ve B E dört birim olduğuna göre E C kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi bakın, açılarda göz açıları benzer. Her ikisinde de ortak olan açım B açısını ifade olarak niteledim. Bakın göz direkt çift çizgi, göz çift çizgi. O zaman üçüncü açılar eş olmak zorunda. Bakın üçüncü açılarda sarıyla işaretleyeyim. E açısıyla A açımız değer olarak birbirine ne olmak zorundadır? Eş olmak zorundadır. O zaman benzer kenarların karşısında benzer açılar vardır mantığıyla E C uzunluğuna X diyorum. Bakın sarının karşısında şuradaki küçük üçgende bakın işaretliyorum. Sarının karşısında değer olarak ne var? altı var. Bölü. Büyük üçgende sarının karşısında kenarın tamamı dört artı x var. Eşittir diyorum. Bu sefer gözün karşısında küçük üçgende dört varken gözün karşısında büyük üçgende altı artı ikiden sekiz vardır dersiniz. Hemen dört ile sekizi sadeleştirdim. bire iki içler dışarı yaptım. altı ile ikiyi çarptım on iki. dört artı x ile biri çarptım. dört artı x. dördü sol tarafa aldım. X'im ne geldi? sekiz. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. A B C ve A D E birer üçgen. Bakın iki tane açıları eş. O zaman üçüncü açıları eş olmak zorundadır. Yani E açımızla şu küçük üçgende direkt E açımızla büyük üçgendeki C açımız nedir? Eştir. Hemen buradan benzer kenarların karşısında benzer açılar vardır mantığıyla A B'nin karşısındaki kenara uzunluğa X diyorum. Bakıyorum pembe uzunluğun karşısında küçük üçgende dokuz var. Pembenin karşısında büyük üçgende ne var? X var. Bakın göz açılarının karşısı boş. O yüzden çizgiyle devam ediyorum. Küçük üçgende çizginin karşısında altı var. Büyük üçgende çizginin karşısında dokuz artı üçten ne var? on iki var. Hemen bire ikilik bir oran var. İçler dışarı yaptım. X dokuz çarpı ikiden on sekiz olarak nerede? D şıkkında ne yapar? Karşımıza çıkar diyorum ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. A B C bir üçgen, iki tane eş açımız var. A E sekiz birim ve A D direkt dört birim olarak verilmiş. Bakın aynı yöne bakan açılar eşse bu üçgenlerdeki E D uzunluğu ile B C uzunluğu birbirine nedir? Paraleldir. Paralelse o zaman şu C açımızın uzunluğuyla D açımızın uzunluğu da yine nedir? Birbirine eşittir ve aynı mantıkla şuradaki A açısı direkt her iki üçgen içinde, şu küçük üçgen için ve büyük üçgen için nedir? Birbirinin aynısıdır dersiniz.
O zaman paralel kenarların karşısındaki kenarları ne yapalım? Bir oranlayalım hemen. Hemen bakıyorum ifade olarak. Paralel uzunluklarda dört bölü dört artı üçten dört bölü yedi dedim. Direkt ifade olarak bize neresi sorulmuş? E B sorulmuş. sekiz bölü sekiz artı x olarak ifademizi ne yaptım? Oranladım. İçler dışlar yaptım. yedi kere sekiz direkt elli altı eşittir. sekiz ile dördü çarptım. otuz iki artı ne geldi? dört x geldi. Aldım sağa. Direkt elli altı eksi otuz ikiden nereyi sormuş bize? Direkt şuradaki x uzunluğunu sormuş. elli altıdan otuz ikiyi çıkarttım. Direkt yirmi dört kaldı. yirmi dört. dört x ise her tarafı dörde böldüm. X'imiz ne geldi? altı. Zaten bize B E uzunluğunu soruyor. Yani x'i soruyor. Cevabımız nedir? altıdır. Üçüncü sorumuzun cevabı D şıkkındadır diyebiliriz. Dördüncü sorumuza geldim. Yine bakın üçgenlerin birer kenarları eş. D C ile A B paralel. Paralellik varsa hemen Z kuralını es geçmeyin derim. Bakın şurada bir ne var? Z var. O zaman üçgenlerimizdeki şu D kenarı ile B kenarının uzunluk ölçüleri nedir? Birbirine eşittir. O zaman iki açıları eş oldu. Mavi ve göz var. Bakın üçüncü D açısına şuraya çizgi dersem C açısına da ne demek zorundayım? Çizgi demek zorundayım. Direkt açı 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 benzerliği oluştu. Buna göre A B uzunluğunu soruyor. Yani şuradaki X uzunluğumuzu soruyor. Bakın direkt çizginin karşısında küçük üçgende altı varken çizginin karşısında büyük üçgende ne vardır? X vardır. Yine küçük üçgende gözün karşısında üç varken yine büyük üçgende gözün karşısında ne vardır? altı vardır. Hemen iç dış yapıyorum. otuz altı üç x ise her tarafı üçe böldüm. X'imiz ne geldi? on iki geldi. A B uzunluğumuz on iki birimdir. Cevabımız C şıkkındadır dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Yine üçgenlerimiz var. E A A B ile dik, C B B A ile, E D C D ile dik. A E on beş, A D yirmi ve B C uzunluğumuz on iki iken B D uzunluğumuz kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen bakalım. Şurayı niteliyorum. Göz diyorum, çizgi diyorum. Gözle çizginin toplamı doksan derecedir. Şimdi bakın şuradaki açıyı tamamladığımızda şuranın tamamı yüz seksen derece. O zaman şuradaki açımız doksan derece ise burası çizgi iken burası ne olmak zorunda? Göz olmak zorunda. Çünkü çizgi artı göz artı doksan yüz seksendir. E göz ise diğer C açımıza ne kaldı? Çizgi açısı kaldı. Şimdi ifade olarak ne diyeceğim? Aynı açıların karşısında aynı oranlı kenarlar bulunur. Hemen E A D üçgeninden şuradan başlıyorum. Çizginin karşısında on beş var. Diğer üçgene geldim. Çizginin karşısında ne var? X var. Eşittir. Şimdi gözle devam ediyorum. İkinci oranım. Gözün karşısında yirmi var. Diğer üçgende gözün karşısında ne var? on iki var diyorum.
İfadeleri sadeleştirdim. Şurayı ve şurayı beşe böldüm. üçe ne geldi? dört geldi. İç dış yaptım. üç kere on iki otuz altı. dört ile x'i çarptım. dört x. Her tarafı dörde böldüm. X'im ne geldi? dokuz geldi. beşinci sorumuzun cevabı nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz. Altıncı sorumuza geldim. Hemen bakalım beraber. Mesut bilgisayarındaki kareleri kullanarak bir örüntü modeli oluşturur ve bu modelde tabanları aynı doğru üzerinde bulunan kareler bitişik olup sağ üst köşedeki mavi renkli doğru ile çakışık olmalıdır. Aşağıda en büyük kare ile en küçük karenin kenar uzunlukları dörde birdir. O zaman şurası birmiş arkadaş. Burası dörtmüş. Şu ortadakine x diyorum. Şu uzunluğum x olsun. Şurası x iken burası da dört eksi x olsun. Tamam. Şimdi burası da bir iken şuradaki uzunluğu da bulabilirim. Burası da ne olur? X'ten bir kadar eksik olur. Tamam. Şimdi bak şurada iki tane üçgen var. Görmeniz için çiziyorum. Şurada da küçük üçgenimiz var. Şurası direkt değer olarak bir iken burası x eksi bir. Bakın şurayı çizdim. Şurası da değer olarak x iken diğer uzunluk dört eksi x'tir. Peki bu üçgenler kendi aralarında kenar uzunlukları benzer midir? Evet. Şurası göz, şurası çizgi, şurası doksan ise burası tekrardan göz, burası da nedir? Çizgidir diyebiliriz. Peki bu benzer kenarların karşısında benzer açılar vardır mantığıyla karenin bir kenar uzunluğu ortanca yani x'i soruyor bana. Şimdi bakıyorum ifade olarak şuradan büyükten başlayalım. Çizginin karşısında dört eksi x var. Aşağıda çizginin karşısında ne var? X eksi bir var. X eksi bir eşittir dedim. Şimdi küçükte gözle devam ediyorum. Bakın onda farklı bir şeyle çizelim. Gözün karşısında büyükte x varken küçükte ne vardır? bir vardır dedim. İçler dışlar yaptım. dört eksi x eşittir. X x'i çarptım. X kare eksi x geldi. Şu eksi x'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. X karem dört iken x'im ya ikidir ya da eksi ikidir. Eksi iki uzunluk olmayacağı için ortanca karenin kenar uzunluğunu kaç olarak? iki olarak ne yapmış oldum? Bulmuş oldum altıncı sorumuzda. Yedinci sorumuza geldim. A B C dik üçgen, A B ile A C dik, D ile B C dik. A B on birim, D E beş birim ve E C on iki birim olduğuna göre A D uzunluğumuz kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen beş on iki şuraya on üçü yapıştırdım. Şuraya da x'i ifade olarak niteledim. Şimdi benzetiyorum. C açısı her ikisinde de ortak. Şunu çizdim. Diğer ortak açılar onu da lacivertle maviyle çizelim. Şurası çizgiyken burası da nedir? Çizgidir yorumunu ne yaptık? Yazdık.
Şimdi biz neye göre oranlayalım? İlk önce pembeye göre bir oranlama yapalım. İlk önce pembenin karşısında küçük üçgende beş varken büyük üçgende pembenin karşısında ne vardır? on vardır. Eşittir. Şimdi çizgiyle devam ediyorum. Çizgimizin karşısında bakın küçük üçgende on iki varken büyük üçgende ne vardır? X artı on üç vardır. Hemen bunu da yazdım. Bakıyorum bire ikilik bir oran var. İçler dışlar yaptım. iki ile on ikiyi çarptım yirmi dört. X artı on üçte biri çarptım. Ne geldi? X artı on üç. Al on üç sol tarafa. yirmi dört eksi on üçten x'imiz on bir olarak cevabı nerede buluruz? B şıkkında bulabiliriz A D uzunluğumuzu. sekizinci sorumuza geldim. <clears throat> Affedersiniz. Hemen bakalım C E uzunluğu kaçtır demiş. Şuraya hemen bir eksi konduralım. Benzetelim üçgenleri. Şurada göz var. Burada göz var. Burası çizgi olsun. Göz artı çizgi doksan derece. Gözse burası çizgidir. Burası çizgi ise burası nedir? Gözdür diyeceğim. Şimdi ifade olarak C E'ye biz ne dedik? X dedik. B F C üçgeni ile bakın. B F C üçgeni ile F A E üçgeni nedir? Benzer üçgenlerdir. Hemen şurada işaretleyeyim. B F C üçgeni ile bakın şu üçgenle direkt F A E. Bakın F A E nerede? Şuradaki büyük üçgeni hemen işaretliyorum. Onu da başka bir renkle işaretleyeyim. F A E üçgenini ne yaptık? İşaretledik. Şimdi bakın kenarları oranlıyorum. Küçük üçgende gözün karşısında sekiz var. Büyük, şuradan şöyle işaretledim. Büyük üçgende gözün karşısında altı artı x var. Eşittir dedim. Küçük üçgende çizginin karşısında altı var. Büyük üçgende çizginin karşısında ne var? dokuz var. Oranladım. ikiye üçlük bir oran var. İç dış yaptım. üç kere sekiz yirmi dört. iki ile altıyı çarptım on iki. iki ile x'i çarptım iki x. Al sola yirmi dört eksi on ikiden on iki. iki x'e her tarafı ikiye böldüm. X'im ne geldi? altı geldi. Cevabımız nerededir? Direkt B şıkkındadır diyebiliriz sekizinci sorumuzda. Dokuzuncu sorumuza geldim. Hemen bakalım. A B C ikizkenar üçgeninde B E C üçgeni B E doğrusu boyunca katlandığında B E C üssü elde ediliyor. Şimdi katlamada direkt aynı uzunluk katlandığı için B C uzunluğunun aynısı ne yapılır? Buraya katlanır. E, ifadede katlamada tepe açısı açıortay olur. Bakın şuralara da şöyle göze göz diyelim. Açıortay olur ve kenarlar eş bölündüğü için burada bir ikizkenar üçgen olur. Şuradaki uzunluklara da x'e x olarak yorumlama yapalım.
Şimdi B C'yi dört vermiş. O zaman burası dörtgen burası da nedir? dörttür. Ve şuradaki A C uzunluğumuz da şuranın iki x olarak nitelediğim için diğer uzunluğu da sekiz eksi iki x olarak niteledim. Şimdi baktığımızda e, direkt iki tane ikizkenar üçgen var. Bir kenarı dört olan üçgen, bir de kenarı sekiz birim olan üçgen. Bakın dört olanı işaretleyeyim hemen. Şuradaki küçük üçgenim, kenarı sekiz olan da büyük üçgeni de şöyle niteliyorum. Şöyle niteledim. Her ikisinde ortak olan açı C açısı. Bakın ortak. Küçük üçgende C'nin karşısında dört var. Büyük üçgende ne var? sekiz var. Üçgenimiz, üçgenlerimiz benzer. O zaman dördün sekiz oranı eşittir diyeceğim. Hemen ifade olarak baktığınızda bakın şuradaki iki tane gözün karşısında ne var? iki x var. Direkt değer olarak iki x'in şuradan baktığınızda şu açının karşısında da ne var? dört var. Kim oranı? dört oranı olarak ne yaptım? Niteledim. O zaman dört bölü sekizi değer olarak bir bölü iki olarak yani <clears throat> taban e, kenarlarıyla direkt ikiz kenarlarını yaptım. Birbirine oranladım. Hatta şuradaki benzer açılarda dördün sekiz oranı, gözün karşısında da ne var? Direkt şuradaki gözün iki x varken diğerinde de direkt dört vardır mantığıyla ifadeyi benzettim. Şimdi buradan bir bölü iki eşittir iki x bölü dört. dört x eşittir dört ise x'i ne buldum? bir buldum. Tamam, bunu bulduktan sonra artık iki x uzunluğumuz ikidir. sekiz eksi iki x'ten de A C üzeri direkt nedir? altıdır derim. Zaten A C üssü uzunluğunu sormuş. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. dokuzuncu sorumuzda. onuncu sorumuza geldim. Devam ediyorum. Ne diyor onuncu soruda beraber bakalım. A B C bir üçgen, yine iki tane benzer üçgen var bakın. doksan dereceler ortak, göz açıları ortak. O zaman üçüncü açıya ben çizgi diyorum. Küçük üçgende A B D üçgeninde, büyük üçgende de şuraya çizgiyi ne yaptım? Kondurdum. O zaman benzer açıların karşısında kimler vardır? Benzer kenarlar vardır diyelim. Şimdi bize sorduğu uzunluk x uzunluğu. Hemen geliyorum ifademize. Gözden başlıyorum. Küçük üçgende gözün karşısında dört var. Büyük üçgende gözün karşısında ne var? X var. Eşittir dedim. Şimdi tek çizgiyle devam ediyorum. Tek çizgide küçük üçgende ne var? X var. Büyük üçgene geliyorum. Tek çizginin karşısında beş artı dörtten dokuz var. İç dış yaptım. X kare eşittir otuz altı ise x bir altıdır. Bir eksi altıdır. Eksi altı uzunluk olmaz. O zaman x'imizin değeri nedir? altıdır. Cevabımız nerededir? onuncu soruda C şıkkındadır diyebiliriz.
on birinci sorumuza geldim. Hemen bakalım beraber. A B C ve C D birer üçgen. A C D E ile dik, B C A B ile dik, C D B C ile dik. Buna göre A B dokuz, E C üç ise C D beş birim olduğuna göre A E kaç birimdir? Şimdi burası üç, dört, beş üçgeni. Bunu yazdık. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi nitelememizi yapalım. Şuraya göz, şuraya çizgi açısını verdim. Çizgi ile gözün toplamı doksan. O zaman şurası göz, şurası çizgidir. Burası doksan derece olduğu için. Şimdi aynı açıların karşısında aynı kenarlar belirli bir oranla vardır mantığıyla bize nereyi sormuş? Önce A E'yi sormuş. Yani şurayı sormuş. A E nerede? doksan derecenin karşısında. O zaman küçük üçgende doksanın karşısında beş varken büyük üçgende doksanın karşısında ne vardır? X artı üç vardır. Eşittir diyorum. Direkt değer olarak diğerine geldim. İfade olarak çizgiden oranlarımızı devam ettirelim. Çizginin karşısında ne var? üç var. Çizginin karşısında ne var? dokuz var. üç bölü dokuz olarak ne yaptık? Yazdık. Şimdi buradan ifademizi direkt üç bölü dokuzu bir bölü üç olarak yazıp iç dış yaptım. on beş x artı üç ise x ne geldi? on iki geldi. Zaten bize sorulan A E uzunluğu yani x uzunluğuydu. Değerimiz on ikidir diyebiliriz arkadaşlar. Hemen on ikinci sorumuza geliyorum. Yukarıda aşağıda şekilde kullanılan aynı renkli çubuklar özdeştir. O zaman buna göre turuncu renkli çubuğun yeşil renkli çubuğun uzunluğunun kaç katı olduğu soruluyor. Şimdi hemen bakalım. Şurada ifade olarak ne var? Mavi ile kırmızı var. Mavi artı kırmızı diyelim. Şurada da kaçar tane var? İkişer tane var. İki tane mavi artı kırmızı dedim. Diğer tarafa geliyorum. Diğer tarafta sarı ile mavi var. Sarı artı mavi dedim. Burada da iki tane sarı artı iki tane mavi var. iki sarı artı mavi olarak yazdım. Peki şimdi ifadeler birbiriyle paralel olacağı için şuradaki ifadeden neden? Hocam onu nereden çıkarttınız? Paralelliği nereden biliyoruz? Çubuklar çünkü aynı yönde nitelenmiş. Hemen paralelliğini gösterelim. Bakın mavi artı kırmızının direkt şuradan tamamına oranı üç tane mavi artı kim oranına? Kırmızı oranına eşittir dersin. Peki şuradan yapalım bir de sağ taraftan. Sarı artı mavinin direkt oransal olarak kaç tane burada da? iki burada var. Bir tane de burada var. üç tane. Şuradan iki sarı diyelim. Bir sarı mavi. üç tane sarı artı mavi. Baktığınızda benzerlik oranları aynıysa zaten ifadenin paralelliğini ne yapmış olursunuz? Onaylamış olursunuz. Bakın şunlar sadeleşti, bunlar sadeleşti.
Her ikisinde değer olarak bir bölü üç çıktı. Kime oranı? Yeşilin turuncu oranı. O zaman bir bölü üç yeşil bölü turuncu olarak niteleyebilirsiniz. İç dış yaptığımızda turuncunun yeşilin ne olduğunu, üç katı olduğunu niteleyebilirsiniz. Zaten yeşil çubuğun uzunluğunun kaç katıdır diyor turuncu? üç katıdır. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz on ikinci sorumuzda. Bir sonraki benzerlik iki test üçün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Geometriyle kalın.